Evet, herkese merhabalar. 6 Haziran'la 12 Haziran tarihi arasında gökyüzünde Venüs'te Uranüs'ün kavuşum var. Kuzey Ay düğümde Boğa burcunda biliyorsunuz. Temmuz 2023'e kadar Kuzey Ay düğüm Boğa burcunda kalacak. Aslında bu hafta içerisinde tüm burçlar Venüs'ün Uranüs'te ve Kuzey Ay düğüm kavuşumuyla Temmuz ayının 2023 yılının Temmuz ayına kadar hangi konularda hayatlarına bolluk bereketi alacaklar bunu görmüş olacaklar. İşte şimdi hemen burçlardan başlayalım. Burçlar ayrı ayrı hangi alanlarda bu hafta hayatlarına bereketi bolluğu çekmiş olacaklar sevgili koçlardan detaylandırmaya başlayalım. Evet sevgili koçlar, yükselen burçları koç olanlar ikinci evinizde Boğa burcunda Venüs, para evinizde Kuzey Ay düğümle ve Uranüs'te kavuşuyor. Aslında bu hafta içerisinde 6-12 Haziran haftası içerisinde hayatınızda parasal konularla ilgili sizi ileriye taşıyan, biraz da böyle maddi olarak rahatlamanızı sağlayan konularla karşı karşıya kalacaksınız. Eğer değerlendirebilirseniz çok güzel fırsatlar ayağınıza kadar gelmiş olacak. Bu alanda hızlı çalışmalı, başarılarınızı ön plana çıkarmalı ve enerjinizi ön plana çıkarmalısınız. Zaten burcunuzda Mars ilerliyor, Jüpiter de burcunuzda ilerliyor. Aslında hayatınızda kendiniz için, kendinize ait yolunuzda yapmanız gereken konularla ilgili harekete geçmenin tam zamanı. Parasal konularda bu hafta dediğim gibi çok güzel ilerleyecek. Yalnızca bu hafta Venüs'ün Satürn'den bir karesi var. Satürn Kova burcunda biliyorsunuz. Der ki gökyüzü, evet parasal konularla ilgili şanslı bir hafta, değerlendirmen gerekiyor. Hatta bu hafta içerisinde hayatına alacağın bütün konular Temmuz 2023'e kadar parasal konularda ilerlemenin anahtarını sana vermiş olacak der. Fakat dediğim gibi Satürn kısıtı var. Hayat diyor ki biraz daha sistemli, biraz daha programlı olursan senin için çok daha iyi olur. Bolluğun bereketini artırabilirsin diyor sevgili koçlar. Özellikle bu hafta paraya koşuyorsunuz. Biraz daha parasal konularla ilgili enerjinizi hayata entegre etmeye başlıyorsunuz. Bu haftayı çok güzel değerlendirin. Sevgili boğalar, yükselen burçları boğa olanlar bu hafta içerisinde burcunuzda Venüs'te Uranüs kavuşuyor. Hem de Kuzey Ay düğüm zaten sizin burcunuzda ilerliyor Ocak ayından beri ve Temmuz ayına kadar, 2023'ün Temmuz'una kadar da burada kalmaya devam edecek. İşte bu hafta hem kendi burcunuzun yöneticisi olan Venüs hem de Uranüs zaten sizin burcunuzda, Kuzey Ay düğümde burcunuzdayken ileri gitmenin yolunu, biraz daha rahat, biraz daha huzurlu olmanın yolunu bu hafta bulmuş olacaksınız. Aslında şöyle söyleyeyim, bu hafta içerisinde karşınıza çıkan insanlar, fırsatlar, edinimler, bunlar neyse aslında diyor ki Temmuz 2023'e kadar hayatında konforu, Lüksü, biraz daha rahatlığı ve huzuru deneyimlemek istiyorsan bu konularda hayatın size bu hafta vermiş oldukları konusunda biraz daha hayatınızı coşturabilirsiniz, artıya geçebilirsiniz diyor sizin için. Venüs'ün Uranüs'te kavuşumu kim boğalar için aynı zamanda evliliğe ve çok güzel bir ilişkinin başlangıcına işaret ediyor olabilir. Geçtiğimiz hafta zaten 4 Haziran tarihinde Merkür'ün retrosu bitmişti. Bu anlamda ikili ilişkilerle ilgili başlangıçlar sergilemenin de tam zamanı sevgili boğalar. Rahatlık, huzur ve konfor için, hayatınızın gelecekteki maddi garantisi için bu haftayı çok güzel değerlendirin. Artı dediğim gibi neler yaptıysanız, hangi konulara başlangıç yaptıysanız onları cebinize koymayı unutmayın. Sevgili ikizler, yükselen burçları ikizler olanlar bu hafta bütün burçlar açısından gayet bereketli ve huzurlu bir hafta olarak görünüyor aslında. Mars'ta Koç'ta olmasına rağmen Venüs'ün bu hafta Uranüs'te çok güzel bir kavuşum var. Boğa burcunda, Kuzey Ay düğümde Boğa burcunda şu anda ilerliyor. Bu şekilde sizin de 12. evinizde bu kavuşum gerçekleştiği için aslında içten içe kriz oluşturan konularda çok fazla düşünmeyi, tartmayı, ölçmeyi, tartmayı bir kenara bırakmış olacaksınız. Birçok konuda daha akışta olduğunuzu, belki tekrar tekrar düşünmeden daha sağlıklı ilerlediğinizi görebilirsiniz bu anlamda. 12. evinizde bu kavuşum gerçekleşiyor çünkü. Venüs'ün Uranüs'le kavuşum ve Kuzey Ay düğümle kavuşma esnasında tüm burçlar açısından biraz daha maddi rahatlamaya işaret ediyor olacak. Yalnız Satürn Kova burcunda ilerliyor transit olarak biliyorsunuz. Venüs'e bir Satürn karesi var. Bunun bir şartının olduğunu söylüyor gökyüzü. Satürn karesinden kaynaklı eğer rahatlık istiyorsak, konfor istiyorsak, huzur istiyorsak biraz da böyle hayatın gerçeklerini unutmadan bunu yapmamız gerekiyor. Yani sadece rahatlığa, ruhsal rahatlık ve ruhsal iyileşmeye adapte olmak tabii ki çok güzel ama bunun yanında biraz da hayatın gerçeklerinin farkında olmak, hayat içerisindeki sorumluluklarımızın bilincinde olmak ve bu bilinçle sorumluluklarımızı gerçekleştirmek çok önem arz edecek bizim için. Sizin için de bu hafta dediğim gibi birçok konuda tarttığınız, ölçtüğünüz, zorlandığınız, öyle midir, böyle midir diye içten içe düşündüğünüz konularda rahatlama zamanı başlamış olacak. Ama bir yandan ruhsal rahatlamayla birlikte Satürn'ü de göz önünde bulundurarak daha sorumluluk sahibi, daha bilinçli ilerlerseniz, gerçeklere odaklı olursanız hayatınızın gerçekten sorunsuz ilerlediği bir zamana şahit olabilirsiniz. Sevgili yengeçler, yükselen burçları yengeç olanlar, bu hafta 11. evinizde Venüs'ün Uranüs'te ve Kuzey Ay düğümle kavuşumu var. Bu sizin için kişilerle bir araya gelmektir, sosyal enerjinin çoğalmasıdır, arkadaşlar ve dostlarla beraber projeleri yapmaktır aslında. Kimi yengeçler dostlarından destek alırken kimi yengeçler de onlarla ortak işbirliği, proje üretmeye doğru ilerleyebilir. Bu şekilde kimileri de belki sosyal hayatını renklendirmek adına bir takım hayır kuruluşları, yardım kuruluşları veyahut da bu şekilde hobileri bazında bir araya gelen insanlarla bir arada olmak, onlarla zaman geçirmeyle ilgili Biz anlayışında bir aktiviteyi ön plana çıkartabilirler hayatında. Sizin için tam anlamıyla böyle yengeçlikten sıyrılmak, hani böyle ev hayatından biraz daha ev enerjisinden çıkarak, kabuğunuzdan dışarı çıkarak biraz daha sosyal zaman geçirmeye endeksli olacağınız bir hafta olduğunu gösteriyor ve çok da huzurlu olacaksınız bu anlamda. Geçtiğimiz hafta anlatmıştım. Haziran ayı boyunca Mars Koç'ta, Jüpiter Koç'ta kariyer anlamında gerçekten hareketli günler deneyimliyorsunuz. Bu hafta da aynı şekilde 6-12 Haziran tarihi arasında yeni işbirlikleri, kariyerle ilgili yeni adımlar, işle ilgili koşturmacalar hayatınızda bolca olacaktır sevgili yengeçler. İşte bu esnadayken Venüs'ün bu hafta Uranüs'te ve Kuzey Ay düğümle Boğa burcunda kavuşumundan kaynaklı aynı zamanda sosyal olduğunuz, dış dünyada olduğunuz ve bundan da ayrıca keyif aldığınız bir zaman dilimini deneyimleyeceksiniz. Sevgili aslanlar, yükselen burçları aslan olanlar bu hafta içerisinde Venüs'ün Uranüs'te ve Kuzey Ay düğümle kavuşumu görünmekte. Bu sizin için gerçekten kariyer anlamında, iş fırsatları anlamında güzel bir haber. Hem de yeni başlayacak olan, yeni işe adım atacak olan aslan burçları varsa onlar için de tam da böyle bir hem sakin hem huzurlu ilerleyen hem de maddi olarak gerçekten tatmin eden konularda bir iş birliği gerçekleştirebileceklerini işaret ediyor. Yeni bir işe de başlayabilirsiniz dediğim gibi. Bu anlamda hali hazırda işine devam eden sevgili aslanlar için de belki kendi kariyerlerinde bir üst basamağa geçebilirler, terfi alabilirler bu anlamda ödüllendirilebilirler aynı zamanda. Bu şekilde 10. evinizde güzel bir kavuşum var sevgili aslanlar, kariyerle ilgili önemli güzel günler bu hafta içerisindeyken gerçekleşecektir. Yalnızca Satürn karşıt evinizdeki ilişkilerle ilgili evinizde Kova burcunda biliyorsunuz 7. evinizde ilerliyor. Bu şekilde ilişkilerde tavır, tarz belirleme, insanların size karşı olan tarzı, tavrı ve anlayışı, dostluklar, arkadaşlıklarla ilgili konular ve Satürn burada olduğu için zaten biraz daha sizi disipline etmeye çalışıyor. Biraz daha gelecekle ilgili beklentileriniz konusunda aslında sizden net olmanızı istiyor. Bu anlamdaki ilişkiler konusunda sizi biraz böyle dediğim gibi testler ortaya çıkartıyor. Bu hafta yine bu şekilde açılardan kaynaklı deneyimleyeceğiniz konular tabii ki ilişkilerle ilgili ön plana çıkacaktır. Kariyerinizle ilgili güzel günler ve dediğim gibi Jüpiter, Mars zaten geçtiğimiz hafta anlatmıştım. İdeallerinizi, hayallerinizi, gelecekle ilgili beklentilerinizi ön plana çıkardığınızda sizi çok güzel destekleyecek konumda siz ideallerinize, hayallerinize ve kariyer hayatınızın yükselişine adapte olmaya devam edin. Sevgili Başaklar, yükselen burçları Başak olanlar, bu hafta Venüs, Uranüs ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumu çok güzel görünüyor. Haritalarınıza çok güzel bir yansıması olacaktır. Size de haritanıza, natal haritanız içerisinde haritanıza baktığınızda hangi evinizde Boğa burcu varsa işte o alanda Venüs ve Uranüs'ün Kuzey Ay düğümünün kavuşumunun bolluk bereket olarak hayatınıza Alacaksınız demektir. Aslında haritaya baktığımızda 9. evinizden tam olarak biraz da böyle hayata tekrar gelmiş hissini yaşamak. Sanki geçmiş geçmişte kaldı, bir şeyler tekrar sizin için oluşuyor, tekrardan bir şeyleri başlatıyorsunuz ve bunu kolaylıkla gerçekleştiriyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu hafta 6-12 Haziran tarihinde bunları net olarak hayatınızda hissedebilirsiniz. Hani yeniden doğmak, yeni bir enerjiyle, taptaze bir enerjiyle hayata merhaba demek gibi aslında. Aynı zamanda Jüpiter'le Mars geçen hafta da anlatmıştım. Haziran ayında finansal konularla ilgili hem sizi destekliyor hem de harekete geçmenizi istiyor. Aslında gökyüzünün mesajı finansal konularda eğer ilerlemeyi istiyorsan, çözüm odaklı olmayı istiyorsan sen de harekete geçmelisin. Hayata umutlu, istekli olduğunu, gelecekten beklentilerinin olduğunu göstermelisin diyor. Sevgili teraziler, yükselen burçları terazi olanlar bu hafta burcunuzun yöneticisi olan Venüs Uranüs'te kavuşuyor. Kuzey Ay düğümle aynı zamanda kavuşuyor. 8. evinizde bir kavuşum gerçekleşiyor ve gerçekten bu hafta tüm burçlar bu kavuşumla birlikte Temmuz ayı 2023 yılının Temmuz ayına kadar hangi konularda nasıl ilerleyiş sergileyebileceklerini görecekler aslında. Aslında şöyle, Kuzey Ay düğüm Boğa'da olduğuna göre geleceğe dair bizi götüren ne varsa, bizi geleceğe taşıyan ne varsa bu hafta bunların ipucu verilmiş olacak. O yüzden çok özel bir haftanın içindeyiz. 6-12 Haziran tarihleri arasında karşılaştığınız, konuştuğunuz insanlar, işbirlikleriniz, düşündükleriniz, hayata karşı adım attığınız detaylar. İşte bunları çok önemseyin çünkü buradan Boğa burcu verimli burçlardan bir tanesi, toprak elementi burçlardan bir tanesi, tahmin etmediğiniz şekilde verim elde edebilirsiniz. Geleceği kendinize maddi olarak garanti altına alma ile ilgili ipuçlarını elde edebilirsiniz sevgili teraziler. Bu hafta aynı zamanda hala Mars-Jüpiter kavuşumu Koç burcunda ilerlemeye devam ediyor. Zaten Haziran ayının tamamında ikili ilişkilerle ilgili bol bol karşılaştırmalar, konuşmalar, bu şekilde ikili ilişkilerle ilgili kararlar, konular, tartışmalar hayatınıza bolca yer alacak. Kimileri ikili ilişkilerde yol alırken kimileri de agresyon olarak bu enerjiyi kullanabilirler. O yüzden sizler bu enerjiyi tartışarak bir şeyleri karara vardırma ve orta yolu bulma ile ilgili kullanabilirsiniz. En iyi zaten bunu siz yaparsınız. Terazi burcu olarak diplomatik davranabilirsiniz diyorum. Sevgili akrepler, yükselen burçları akrep olanlar bu hafta tam karşıt evinizde, 7. evinizde çok güzel bir kavuşum var. Gerçekten 2022 yılının en güzel kavuşumlarından bir tanesi olmuş olacak. Gezegenler yan yana geldiklerinde güçlerini birleştiriyorlar ki bu gezegenler bu hafta Venüs'le Uranüs'ün birleşmesi olacak ve Venüs kendi yönettiği burçta, Boğa burcunda kendi yönettiği gezegeni kendi evinde taşırken bu şekilde size ikili ilişkilerle ilgili çok şanslı bir haftaya getirmiş olacak. Üstüne üstlük bir de Kuzey Ay düğümde Venüs Uranüs'te kavuşuyor. Yani sizi ileriye taşıyan bir evlilik, sizi ileriye taşıyan bir ilişki veyahut da sizi ileriye taşıyan bir ortaklık bu hafta gerçekleşebilir. Hayatınızda insanlarla yaptığınız işbirliklerinden, ortaklıklardan kazançlarınızı alabilir. Bu şekilde karşılıklı alma verme dengesi içerisinde hayatınıza entegre ettiğiniz konularda maddi kazançlarınızı artırabilirsiniz diyorum. Geçen hafta da anlatmıştım. Güney düğüm halen burcunuzda. Enerjinizi düşüren konularla tabii ki karşı karşıya kalıyorsunuz. Ama bu bir süreç. 2023 yılının Temmuz ayına kadar devam edecek. Güney düğümden kaynaklı karmik enerjiler hayatınızda olacak. Fakat bu haftanın en güzel yanı diyor ki bu karmik enerjilerden, güney düğümün sizi düşüren etkilerinden nasıl kurtulabilirsiniz? İşte o kuzey düğümün Uranüs'le Venüs'le kavuşumundan kaynaklı hayatınıza aldığınız konular neşeyi, huzuru ve hayatınızda biraz daha böyle kendini rahat hissetmeyi, Boğa burcu gibi kendinden emin olmayı hayatınıza bu hafta yaşayacaklarınız getirmiş olacak sevgili akrepler. Sevgili yaylar, yükselen burçları yay olanlar, bu hafta Venüs, Uranüs ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumu var. Zaten bu hafta güzel etkiler var. Önümüzdeki hafta burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek. 14 Haziran tarihinde siz de kendi hayatınızda son bir yıllık döngü içerisinde nelere evet dediniz, nelere hayır dediniz, doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız, neleri kaçırdınız veya kazandınız? İşte bu sorularla önümüzdeki hafta karşı karşıya kalmış olacaksınız. Bu haftaya geldiğimizde Venüs'ün, Uranüs'ün Kuzey Ay düğümüyle çok güzel bir kavuşum var. 6. evinizde Venüs, Uranüs ve Kuzey Ay düğümü kavuşumuyla birlikte geçen haftaki videomu dinleyen yaylar bilirler. Günlük hayatınızın rutin işlerine görev oluşturan angarya işlerini çok rahatlıkla gerçekleştireceksiniz ve bir düzen oluşturacaksınız demiştim hayatınızda. İşte bu hafta bu kavuşum net gerçekleştiği için 6-12 Haziran tarihleri arasında sağlığınızla ilgili bir göreviniz olabilir. Çocuklarınızın hayatıyla ilgili sorumluluk oluşturan konular olabilir. Size angarya gelen, gerçekten yorulduğunuz, ben şunu yapmaktan sıkıldım dediğiniz konular olabilir ama gereklidir bu işler, aynı zamanda yapılması gerekiyordur. İşte bunları yapmak ve ortadan kaldırmak için, şöyle bir rahatlamak için çok güzel bir hafta. Varsa elinizde bu şekilde bekleyen ve gerçekten üstünüze yük oluşturan konular, bunları 6. evinizdeki bu kavuşumlarla beraber rahatlıkla yaparsınız, hayatınıza katabilirsiniz. Aynı zamanda kimi yaylar da hayatında bir sağlık sorunuyla ilgili özgürleşmeyi deneyimleyebilir. Belki doğru doktoru bulmak, belki doğru ilaç tedavisini ön plana çıkarma ile ilgili şansı hayatına alabilirler. Diyet yapmak ve bu konuda başarı elde etmek için de Uranüs Kuzey Ay düğüm desteği sizi çok güzel desteklemiş olacak. Sevgili oğlaklar, yükselen burçları oğlak olanlar, bu hafta 5. evinizde astrolojinin en sevilen evinde, en sevilen gezegenler kavuşum açısında. Venüs Boğa burcunda, kendi yönettiği burçta ve bu şekilde asaletli konumda. Uranüs'te Venüs'te kavuşuyor ve Kuzey Ay düğümle kavuşuyor. Bu hafta herkes için ileri gitme haftası aslında. Ama gökyüzünden bu tüyoları alabilirsek ve bir şekilde bunları almaya gönüllü ve niyetliysek haftayı çok güzel değerlendirebiliriz. Sizin için de aşk haftası, kimilerinin hayatında var olan ilişkisiyle ilgili aşkı hissetmek, deneyimlemek, karşılıklı aşkı, heyecanı, coşkuyu deneyimlemekle ilgili çok güzel bir hafta. Kimileri yeni bir aşka bu şekilde adım atabilirler ve tatil, eğlence hayatlarında bu hafta olabilir çokça ve bolca aynı zamanda keyif alabilirsiniz hayattan aslına bakarsanız. Kimileri de Hayattan keyif alma ve aşk evi, aynı zamanda çocuklara duyulan aşktır 5. ev. Çocuk sahibi olma, çocuğun hayatındaki güzel deneyimler ortaya çıkarma, onun hayatındaki yaşanan deneyimlerle ilgili mutlu olmayı da bu hafta sevgili oğlaklar deneyimleyebilirler. Hatta kimi oğlaklar için sürpriz haberler söz konusu. Belki ne zamandır çocuk yapmayla ilgili bir takım faaliyetler içinde, çabalar içindeydiniz. İşte bu hafta bu konuyla ilgili aslında güzel bir hafta, müjdeli haberler de hayatınızda yer alabilir. Keyifli bir evde güzel gezegen kavuşumları olduğu için gerçekten bu hafta sizin için güç kazandıran, aynı zamanda neşenizle, coşkunuzla hayata biraz daha sıkı sıkı bağlandığınız, hayattan keyif aldığınız bir hafta olacak sevgili oğlaklar. Sevgili kovalar, yükselen burçları kova olanlar, bu hafta Venüs, Uranüs ve Kuzey Ay düğümünün çok güzel kavuşum var gökyüzünde. Aile konusuyla ilgili, yerleşim yerinizle ilgili güzel haberler hayatınızda olabilir. Uranüs bir de ani gelişen olaylardır, sürprizlerdir, sürpriz gelişimlerdir ve bizi şaşırtan detaylardır. Bu hafta içerisinde evinizde, yerleşim yerinizde veyahut da aile bireylerinizin hayatında onların yerleşim yeriyle ilgili konularda ani sürpriz gelişen ve gerçekten yüzünüzü güldüren gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Kimi kovalar da 4. ev etkisinden kaynaklı ev sahibi olabilir. Alım satım işlemleri gerçekleştirebilir. Hatta eğer gayrimenkulle ilgilenen kişiler varsa onlar da bu konuda kazanç elde edebilirler. Ani satımlar, alımlar gerçekleşebilir. Bu anlamda aslında parasal konularla ilgili tüm burçlar açısından verimli bir haftaya girmiş oluyoruz. Sizler için de geçerli. Fakat burcunuzda ilerleyen Satürn Venüs'e zorlu bir açı yapıyor. Siz hayatınızın zaten geçen hafta da anlattım. Sizler de düzenli olarak takip edenler biliyorsunuz ki transit Satürn şu an Kova burcunda. Satürn hayatın gerçekleri ve sorumlulukları olduğu için bunlarla çok fazla meşguliyet içerisindesiniz ve gerçekten çok fazla sorumluluk hayatınızda ve hayatın gerçekçi yüzüyle adeta karşı karşıya kaldığınız bir süreci yaşıyorsunuz. Bunun 7 Mart 2023'e kadar devam edeceğini biliyorsunuz. Bu hafta Satürn az önce bahsettiğim 4. evinizle ilgili olumlu olan konulara kare açı yaptığı için aslında bolluk bereketi hayatınıza almanız için hayatınıza verilmiş olan sorumlulukları ve gerçeklerle ilgili konuları yüklenirseniz, evet bu benim hayatımın sorumluluğu, ben bunu yapmak durumundayım derseniz, cesaretli olursanız ve sorumluluklarınızı bir asker gibi yerine getirirseniz sizler de hanenizle ilgili artılanmaları rahatlıkla hayatınıza alabilirsiniz. Sevgili balıklar, yükselen burçları balık olanlar, bu hafta 3. evinizde Venüs, Uranüs ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumu var. Birçok balık hayatında kısa seyahatlerle, şöyle ufak tatil programlarıyla hayatını renklendirebilir. Bu şekilde tatil programlarını gerçekleştirebilirler. Ve hayatlarında kim balıklar da eğitim öğretim hayatları ile ilgili olumlu sonuçlar elde edebilirler. Bu anlamda gerçekten yüzünüzü güldüren, sizi ileriye taşıyan konular hayatınızda olacaktır diyorum sevgili balıklar. Aynı zamanda Jüpiter'le Mars halen ikinci evinizde ilerlemeye devam ediyor. Parasal kazançlarınızı artırmayla ilgili harekete geçerseniz o kadar Verim elde edebilirsiniz. Geçen hafta söylemiştim zaten sizlere. Fakat bu şekilde hareket ederken de biraz böyle kazalara açık olabilirsiniz. Ani gelişen durumlara, agresyonlara açık olabilirsiniz. Bunlara biraz dikkat etmenizde fayda var sevgili balıklar. Üçüncü eviniz dediğim gibi kısa yollarda geçirilen zamanlar, tatil programları, seyahat gibi konularda çok güzel görünüyor bu hafta içerisinde. Aynı zamanda maddi kazançlarla ilgili gerçekten güzel bir haftayı aslında Haziran ayının tamamında da artılanmayı, deneyimlemeye devam ediyorsunuz. Evet, bu hafta güzel gezegen kombinasyonları, güzel kavuşumlar var. Bunları sizle paylaştım. Her zaman gökyüzü bize enerjileri veriyor. Onları yoğuracak olan, özgür irademizi hayatımıza alacak olan insanlar da biziz diyorum. Hepimiz de inşallah umutla, neşeyle hayata bakalım ki hayatın bize verdiği bolluk, bereketi her zaman kucaklayalım diyorum. Bir sonraki hafta tekrar burada yine bu kanalda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.